Rivayet odur ki kardeşini sırtlayıp dağa çıkartmakta olan bir adama yükün ağır demişler. Adam cevaben bu benim yüküm değil ki kardeşim demiş. İşte bu hikmetli sözün, bu yaşanmış gerçekliğin bana hatırlattığı bir hususu bayramın ardından diyerek bir değerlendirme yazısı kaleme almıştım. Onu sizlerle paylaşıyorum bu videoda. Merhaba değerli dostlar. Bayramın ardından, bayram geçeli bir hafta oldu. Bayramın ardından yazılar yazmak da bizim gazetecilik literatüründe çok yaygındı. Ben Türkiye'de kaldığım yıllarda, Zaman Gazetesi'nde yazdığım yıllarda genelde bu türlü değerlendirmeler yapardım. Hem bayram yazısı hem de bayramın akabinde bir yazı kaleme alırdım. Yine öyle bir yazı kaleme aldım. Biraz içtimai hayatımıza, sosyal hayatımıza, insanımıza dokunan bir yazı. İşte o yazıyı sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Bayramın ardından yeniden rutin hayata dönüş ve ilişkilerin üzücü gerçekleri. İlişkiler derken kastım insani ilişkiler. Acısıyla tatlısıyla bir bayramı daha geride bıraktık. Güldük, ağladık, neşelendik, hüzünlendik. Ah o eski bayramlar deyip maziye doğru yolculuk yapanlar oldu hatırat aleminde. Ne güzel bu bayram günleri diyerek anı yaşayıp değerlendirenler oldu. Yeni nesle bakıp geleceği hayal aleminde önceleyerek geleceğin bayramları daha iyi olacak diyerek ümitle dolanlar da oldu. Yalnız bir şey değişmedi. Değişmeyecekti zaten. Bayram bitti. Herkes rutin hayatına geri döndü. Bizim memlekette şöyle bir deyim vardır, bayram ayı gibi. Adı üzerinde bir deyim ama altında çok derin yaşanmışlıklar var. Çok derin tecrübeler var. Kaderin birbirine akraba yaptığı ve bu akrabalığın gereği olarak çok sıkı bir münasebeti olması gereken kişiler yıllar içerisinde birbirlerine yabancı gibi davranırlar.
Mizaçlar uyuşmaz. Maddi menfaatler çakışır. Evliliklerle anlaşmazlıklar devreye girer. Çocuklar anlaşamaz, miras problemleri olur vesaire. Ve bu akrabalar söz konusu ayrılıklara bağlı olarak bayramdan bayrama sadece bayramlaşma adına bir araya gelirler ve dağılırlar. Ya da hayatın tabii akışı içinde çocukluk, gençlik veya olgunluk dönemlerinde ister komşuluk, ister iş, isterse çeşitli vesilelerle birbirleriyle kelimenin tam anlamıyla kardeş gibi, hatta kardeşten öte arkadaşlık ilişkisi yaşayanlar belli bir müddet sonra yine belli sebeplerle birbirlerine selamı sabahı keserler. Sık dokulu ilişkiler önce seyrek dokuluya döner, sonra da bütün bütün kopar. Artık düğün, cenaze ve benzeri hadiselerde ya da sokakta, çarşıda, pazarda tesadüfi karşılaşmalarda birbirlerine selam verip geçerler. İşte bu tip insanlar ve bu tarz münasebetler için söylenir bizim memlekette bayram ayı gibi deyimi. Ben eminim bu bayramda da yaşandı bu türlü ilişkiler. Zoraki olarak bir araya geldiler. El ne der diye çevre baskısından etkilendiler. Ulu bayram, onda da bir araya gelemeyeceksek yuh olsun bize deyip vicdanlarının sesini bastırmak istediler. Daha onlarca şey sıralayabilirim. Buz gibi bir ortamda mecburi ve sahte gülümsemelerle, dostlar alışverişte görsün kabilinden hal hatır sormalarla 5-10 dakika oturdular, çay kahve içtiler ve ayrıldılar. 365 gün içinde bir gün ve bir gün içinde birkaç dakika. Bayram ayı misali birbirlerini gördüler ve dağıldılar. Bir dahaki bayrama mı? Bir dahaki bayrama hak getire. Halbuki bakın size olan ve olması gereken bir münasebetten söz edeyim. Hele İslami değerlerle bezenmiş insanların mutlaka hayatlarını hayat kılması gereken bir davranış tarzından. Rivayet odur ki kardeşini sırtlayıp dağa çıkartmakta olan bir adama yükün ağır demişler. Adam cevaben bu benim yüküm değil ki kardeşim demiş.
İşte bu. Siz şimdi yukarıda resmetmeye çalıştığım akraba ilişkisiyle bunu yan yana getirin ve aradaki korkunç uçurumu zihninizde canlandırın. Ardından aynayı kendi yüzünüze çevirin ve sorun nefsinize, vicdanınıza, aklınıza, muhakemenize ve hepsinden öte inanan insan olarak imanınıza. Ben neredeyim ve nerede duruyorum deyin. Kim bilir alacağınız cevaba göre belki de derin bir muhasebe ve murakabe içine girer ve davranış modelinizi değiştirirsiniz. Bayram ayı misali münasebet şeklinize son verirsiniz. Olandan olması gerekene doğru bir yolculuğa çıkarsınız. Arkadaş ve dost ilişkisi için de hikmetli bir beyan aktarayım geçmişlerin tecrübelerinden. Bir bilgeye birinin gerçek arkadaş ve dost olduğunu nasıl anlarsın demişler. Cevaben, sevincimi paylaşır, kaygımı ve üzüntümü taşır, eksiğimi, gediğimi kapatır, hatalarımı bağışlar ve bana Allah'ı hatırlatır demiş. Peki demişler, senin bunun karşılığında davranışın ne olur? Nasıl bir karşılık verirsin? Cevaben demiş ki, gıyabında dua ederim. Bu anekdotu aktaran hakim kişi der ki değerlendirme sadedinde, Allah yolunda kardeşlik ellerin gözlerle ilişkisine benzer. Gözler yaşardığında eller yaşlarını siler. El ağrıdığında gözler onun için yaş döker. Ne kadar anlamlı bir cümle. Evet, kendi arkadaşlık ve dostluk ilişkilerimizi bu anekdot üzerinden değerlendirmek için bir kez daha ayna karşısına geçmeye ne dersiniz? Olması gereken bu ise olan ile aramızdaki fark ne kadar acaba bizim her birerlerimizin şahsi hayatında? Evet, bayram bitti. Herkes rutin hayatına geri döndü. Fakat asıl soru şu: Ramazan ve bayram bizim rutinimize ne tür bir farklılık kattı? Nasıl bir katkı sağladı? Şimdi bunun muhasebesini derinden derine yapma zamanı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.